Evet.
Şunda da olmasın bir şeyler.
Сколько уже?
Yok.
Kazmamışlar.
Круговую, да, вот так идет?
Colo yolu üzerindeki İskit kurganları. Tamam.
Evet.
Fatih, yaklaştırarak yap Fatih.
Aha. O kadar yaklaşmış ki taştan başka bir şey çekmiyor.
Yaklaştırıyor mu bu?
Yaklaştır.
Buradan mı? Tamam. Buradan çıkan malzeme birkaç tane müzeyi donatır. Çünkü her birinde ayrı. Giyim, kuşam, halı, kilim, demir, bakır, altın, bronz.
Hmm.
Турцияда база бар бо мындыг орунда.
Bak.
Ya da taş.
Ya da taşı buldunuz hocam işte. Götürün yağmur yağdırırsınız.
Evet.
Ardahan'da da çok ihtiyaç var ya.
Yağmuru durdurursunuz ya da Ardahan'da.
<laughs>
Ateşe atınca yağmuru durduruyoruz değil mi?
Ha, ateşe tutup.
Şimdi bunların yerini nasıl tespit etmişler hocam? Balbal falan mı varmış?
Zaten belli. Belli. Yığma taşlar.
Şöyle tepe değil mi?
Tabii.
Ha.
Yığma taş.
Düz yerde tepelik.
Aslında piramit bunlar.
Aha. Yok yok yani.
Yığma tepe de değil. Piramit. Zamanla taşlar
Durun hocam.
Bu taşlar açıldıktan sonra çıkmamış değil mi?
ne?
Taşlar kazarken çıkıyor değil mi?
Taşlar. Kazarken mi çıkıyor?
Tabii. Aslında hayır hayır. Bunlar aslında birer